Hardlex Group ile geleceğin yapay zeka çözümlerine adım atın. Müşteri memnuniyeti ve verimlilik, başarıya giden yolda kritik öneme sahiptir. Biz, yenilikçi teknoloji ile bu hedeflere ulaşmanıza yardımcı oluyoruz. Genç ve vizyoner bir girişimci tarafından kurulan Hardlex Group, yapay zeka destekli chatbot çözümleriyle sektörde devrim yaratıyor. Chatbotlarımız yedi gün yirmi dört saat boyunca müşterilerinize kesintisiz hizmet sunar, operasyonel maliyetlerinizi düşürür ve çalışanlarınızın stratejik görevlere odaklanmasını sağlar. İhtiyaçlarınıza göre tamamen özelleştirilebilen bu çözümlerle işinizi bir üst seviyeye taşıyın. Üstelik Hardlex Group yapay zeka çözümleri sadece işletmenizi büyütmekle kalmaz. Aynı zamanda müşteri sadakatini artırarak markanızın itibarını da güçlendirir. Yapay zeka chatbotlarımızın işletmenize nasıl değer katabileceğini keşfetmek için hemen bir demo talep edin. Müşteri memnuniyeti bizim önceliğimizdir ve size en iyi çözümleri sunmak için buradayız.